Dezavantajlı kadınlarımıza Türkçe ve sera eğitimleri verip çiçek yetiştirmenin, tarımda çalışmanın faydasını ve önemini anlatıyoruz. Onlara bu dersleri aldıktan sonra istihdam olanağı sağlıyoruz.
Sadece Türkiye'li kadınlara yönelik değil, ülkemizde bulunan mülteci diğer farklı uyruklardan kadınların da ortaklığının olduğu bir kooperatiftir.
عملنا كورس لتعليم القراءة والكتابة التركية، ودمجنا مع الأتراك وتعلمنا الزراعة، بناء على هاي الشهادة الزراعية رح نحسن نتوظف في هاي البنية أو بالمجال الزراعي.
Kardeşlerimizle beraber mutlu bir şekilde yaşadık. Onlarla hayatı paylaşmayı öğrendik. İleriye dair düşüncelerim gayet güzel.
Bu projede hedeflerimiz yerel topluluktan kadınları, göçmen kadınları güçlendirmeye yönelik ve Türkçe dil kurslarımız var. Daha sonra tarım kurslarımız var.